Oku istersen Serdar abi, senin sesinden duyalım. Geldi büyük ekranda.
Benden daha komple futbolcu yok. Her durumda tarihin en iyi futbolcusu benim dedi 5. Ballon d'Or'undan sonra.
Her durumda tarihin en iyi futbolcusu benim gelmiş geçmiş dedi.
Olabilir abi. Bu görüşe katılan çıkar.
Ne diyorsunuz? Evet, katılan var, hemen onu da görelim. Zidane'ın açıklaması. Teknik direktörü gerçi. Takımda kalmak için normal de.
İstatistikler kendi başına konuşuyor. Ronaldo benden çok çok daha iyi futbolcu. Hatta tarihin en iyi futbolcusu.
Siz ne diyorsunuz?
Şimdi benim gönlümde Maradona'nın yeri ayrıdır. Yani Messi de çok büyük futbolcu. Ama bu büyük oyuncu abi. Çok büyük oyuncu bu adam. Ya bu Cristiano'ya bence çok haksızlık yapılıyor. Birincisi bu Messi'den daha iyi adam. İyi insan yani.
Onu bilmiyorum. Nereden bileceğim onu? O kadar muhabbetim yok.
İkincisi hayır abi şimdi muhabbetten önemli değil. Adamın yani mazlumlara yardımları filan.
Yaptıkları tamam. Eyvallah, o evet.
Şu bu yani vergi kaçırması yok, bilmem katakullisi yok, yalandan ben gidiyorum tripleri yok.
Gömdün Messi'yi ama sen de şimdi.
Ha yok böyle Messi'nin var öyle şeyler ama.
Abisinin babasının böyle işleri yok.
Öyle yani adam iyi, bir kere iyi çocuk. İki, hani bizim futbolcular diye çok baskı altındayız. Çok baskı altında. Adama milli maçta bile Messi senden daha iyi diye tezahürat yapıyorlar bak. Milli İzlanda'da falan oynuyor adam.
Tezahürattı tabii.
Tezahürat Messi senden daha iyi.
Pankart bile açtılar öyle.
Valencia'da sadece buna küfür ediyorlar. Gidiyorlar Mallorca'ya sadece buna küfür ediyorlar. Yani bizimkiler var ya, çok baskı altındakiler. Çok fazla baskı altındayız. İşte bizi de anlayın.
Yanlarım ağrıyor.
Dünyada yok ya böyle şeyler falan. Yalanın en dik alası bu, tamam mı?
Tabii.
Dünyada böyle bir şey, bara gidiyorsun. Maçtan çıkıyorsun, her şey bitti diyorlar falan var ya o. Hiç öyle bir şey yok halbuki yani. Ya bu adamı, bunu Real Madrid taraftarı yuhladı ya. İstatistiklere ver, istatistikleri.
O da rezalet. Dur.
Ver.
Şunu ver. O zaman şöyle göreceğiz.
Şunu verme, verme. İstatistikleri ver. O zaman deme.
Hangi?
Ronaldo'nun istatistiklerini ver.
Hangi istatistik? Dur.
Hazırlamadın mı?
Hayır, var bir tane. Nerede o? Şu 11. 11. <clears throat> Ama kıyaslamalı.
Kıyaslamayı bırak şimdi ver.
Tabii ikisinin de istatistiğini vereceğim işte. Büyük ekranda geldi.
Abi gel. Yok işte bu yanlış.
Sabahtan al.
Bizim BİP'te vardı, çocuklar atmıştı. Bak toplam bu adam.
Bak bir dakika okuyalım. La Liga'da 395 maç, 362 gol Messi, 275 maç, 287 gol Ronaldo.
Burada sen yok işte. Keşke ben sana onu atsaydım.
Evet.
850 tane gol atmış. Bir de işte kaç gol atmış?
Onu gördük.
700 tane gol atmış. Bir de asisti var o kadar. Yani 300 tane falan da asisti var. Tamam mı? Toplam hani kaç gol diyor abi adamı?
Bir daha göstersene.
Toplam 842 maçta kaç gol? 600 gol müydü?
Dur, Ceyhun gösteriyor. 612 gol, 842 maçta.
Ha 612 gol. İşte 250 tane de asisti var. Ya bu adam daha ne yapacak ya? Hala buna diyorlar ki asıl baba Ronaldo öbürüydü filan. Bu 4 tane Şampiyonlar Ligi, 3 tane Şampiyonlar Ligi var. 3 tane mi? 4 tane Şampiyonlar Ligi var.
Tabii. 5 tane Ballon d'Or'u var.
Ondan sonra 5 tane Ballon d'Or'u var. Bir kere yılın futbolcusu var. 3 kere FIFA bilmem nesi var. 10 kere Portekiz'de Avrupa Şampiyonluğu var.
Avrupa şampiyonu oldu.
Ve Serdar.
Daha ne yapacak bu adam ya?
Serdar hep varlarını saydın. Bir tane yokunu söyleyeyim mi?
Hı.
Xavi Iniesta'sı yok bu adamın.
Ha ve Xavi Iniesta'sı yok.
Modric Kroos'u var.
Hayır. Xavi Iniesta dediğin
Allah Allah.
Hayır bir de bu Manchester'da 31 tane attı abi.
adam Messi'yi Messi yaptı.
31 tane.
Premier Lig'de.
Hadi git Premier Lig'de Messi göreyim ya, bir 28 tane at ya.
Gitmedi.
Xavi'siz Iniesta'sız bunları yaptı.
31 taneden düşürdüm bak, 3 tane düşürdüm.
Modric Kroos dediğin adam daha 3 yıldır var. Xavi Iniesta Messi'yi sırtında 8 sene taşıdı.
O Premier Lig sertliğinde bu adam 31 tane gol attı.
Ya zaten şurası bir gerçek.
Ya 50 tane gol atıyor ya.
Messi'den ve tüm oyunculardan daha çalışkan, daha robotik bir adam olduğu gerçeğine sahibiz. Messi'nin ben saf yetenek anlamında daha özel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Ya elbette öyle ama şimdi adam bir tane reklam film, reklam da değil, belgeseli yaptılar. Topu ortalıyorlar. Bu kafaya çıkıyor, kafa vuracak. Diyorlar ki bunu sen gözün körken yapabilir misin? Tamam mı? Bulun izleyin. Zifiri karanlık yapıyorlar ortamı. Hiçbir şey görmüyor abi adam. Kale burada çıkıyor kafaya vuruyor. Çıkıyor vuruyor. Orta yapıyorlar vuruyor. Tamam mı? Diyorlar ki bunu zifiri karanlıkta yapabilir misin? Adam bütün ortamı karartıyorlar. Adam topun sesinden çıkıp vuruyor, gol oluyor abi. Gece görüş kamerasıyla uzaktan çekiyor, gol oluyor adam. Atıyor ya. Çünkü fotoğrafik hafızayı almış kaleye adam. Öyle bir adamda foto bir de kas hafızası oluşmuş.
Tabii.
Nasıl sıçrıyor? Zaten direk kadar sıçrıyor. Aşağı yukarı direk mesafesinde vuruyor topa. Çıkıp aşağı doğru vuruyor topu.
Ama büyük mücadelecilerde bu vardır biliyor musun?
Bir de adam durduğu yerde en yükseğe sıçrayan oyuncu. Yani geri koşarak sıçrarsın da hani durduğu yerden sıçramak zor bir şey biliyorsun. Var olduğun yerden.
Tabii.
Şimdi Messi de çalışkan adam. Messi bu boyda yıkamıyorsan tekme atıyorsun düşmüyor abi adam.
Devrilmiyor. Çıkıyor kafayı da vuruyor.
Şimdi onların hepsi kuvvet, güç ya. Messi de çalışkan oyuncu.
Çalışkan tabii ki.
Ama bu bambaşka bir oyuncu. Hem yeteneği var hem de çalışkan.
Siz ne düşünüyorsunuz bu arada?
Yeteneksiz 650 tane gol atılır mı abi?
Dünyanın en iyisi kim sizce? Tarihin en iyisi kim? Ronaldo mu? Ve nedenini de alayım ama.
Ya bence Maradona da hani.
Ulan.
Ama biz çok şanslı adamız.
Tartışılır hepsi.
Biz çok şanslı adamız. Bunların ikisini aynı anda izledik.
Ya bu arada tarihin en iyisi demişken sizin de yorumlarınızı merak ediyorum.
Şimdi tabii tarihin en iyisi lafı. Az önce verdiğim örnek mesela. Metin Oktay mı Tanju Çolak mı? Abi bu sorunun cevabı babama göre başkadır, bana göre başkadır yani.
Dönemine göre. Bu arada bak hani o karanlıkta kafa vurmaktan bahsettin ya, bu mücadeleci oyuncularda vardır.
O tarih lafı çok şeydir yani.
Dikembe Mutombo Michael Jordan'a diyor ki bir maçta gözün kapalı at da görelim diyor. Ha gülüyor.
Çat diye atıyor abi.
Ve gözünü kapıyor biliyorsun, birinci faul atışı, ikinci atış, ikisi de giriyor.
Tabii abi.
Yapar o hafızayı getiriyor.
Ya Michael Jordan reklam filminde atacak atamayacak. Tamam mı? Reklam filminin şekli o.
Atamaması lazım.
Atamaması lazım.
Atamayacak, atacak top girmeyecek. Aa filan yeteneklerini mi kaybediyor bilmem ne filan. İşte bir tane gazoz içecek. Bir daha atmaya başlayacak. Bu. Filmin senaryosu bu. Ya adamın şeyini çekememişler ya.
Çünkü atıyor hepsini değil mi?
Adam atıyor giriyor abi. Atamıyor. <laughs>
Yine bir
Atamamaya çalışıyor yine giriyor. Atıyor yani.
atamayanı atarlar abi. Neyse bir de
Ya bu arada Serdar biz Michael yani
Kas hafızası işte o.
Dikembe Mutombo hikayesi bir tane daha var, onu da söyleyeyim.
Kas hafızası.
Bir All-Star maçında direkt izledim NBA TV'de. Dikembe Mutombo diyor ki herkesin üzerinden smaç vurdun, ha ha bir tek benim üzerimden vuramadın. Öyle mi ya? Öyle böyle.
Maçta biliyorsun dönüyor, geliyor üzerinden smaç vuruyor. Bir de böyle hareketi var onun.
Bir de ama Michael Jordan da aşırı aşırı çalışkan.
Direkt. Ona kilitleniyor çünkü aşırı, aşırı motivasyonu var bir de.
Aşırı çalışkan. O da çok çalışkan. Bir de lider kadar fırça atıyor diğerlerine.
Tabii. Yani yumruk atmış değil.
Ya kimleri seyrettik biz ya?
Steve Kerr'e şu an Golden State Warriors'ın hocası antrenmanda bizim kadar çalışmayacak mısın diye yumruk atmışlığı bile var.
Yani
Tabii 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 fırçası var.
ya biz kimleri seyrettik ya?
En son idmana en son gelir. Hepsi baba hoş geldin falan ya ama çok çalışkan adamlar bunlar.
Öyle.
202 asistmiş bak İsmail attı. 883 maç.
Demin anlattım.
622 gol, 202 asist. Adam daha ne? Her maçta bir şey yapmış ya.
Daha ne yapacak? Tarihin en iyisi olarak bilmiyorum ama yani gözümüzün gördüğümüzü
Bence bu kadar bu istatistikler hiçbirinde yoktur abi. Ha bir de şu var abi, Maradona çok büyük oyuncuydu.
Bak bir dakika, bir dakika.
Bir de büyük karakterdi.
Evet.
Hastasıyım.
Oyunu değiştirdi.
Ama o zamanın futbolu başkaydı.
Başkaydı tabii.
Bunlar o zamanın futbolunda olsa 500 tane atarlardı. 500 tane zaten geçmişler de 500.
Tabii zaten 60'lar da 5.
1500 tane atarlardı yani.
Yani
O zamanki savunma falan olsaydı. Diyor ya.
bak bir liste yaptım.
geçerse gider.
Ya nereye gidiyor bırakın ya.
Hani Ronaldo diyor ya en iyi benim. Kimler var? Maradona Arjantin'den, Pele, Cruyff, Messi, Ronaldo zaten kenara koyduk.
Erbatur boşuna çalışmışsın oğlum.
George Best, Ronaldinho.
40 yılda bir çalışmışsın, boşuna çalışmışsın ya.
Ya boşuna değil.
Ya bu olmaz abi. Böyle bir kıyas olamaz abi.
Hayır, Ronaldo diyor ki ben bunların hepsinden iyiyim diyor. Di Stefano, Zico, Zidane, Puskás, Eusebio, Garrincha, Ronaldo devam gerçek olanı, Brezilyalı olanı. Van Basten, Roberto Baggio, Eric Cantona, Michel Platini, Bobby Charlton, Lev Yashin, Maldini.
Boşuna çalışmışsın.
Hepsinden iyi mi bunların şimdi? Maradona, Pele, Cruyff.
Pele'den kesin iyidir ya. Pele'den iyidir.
Maradona'dan değil, Cruyff'tan da iyi mi bilmiyorum.
Cruyff'tan da iyidir. Messi'den olmayabilir.
Messi değil bence. George Best.
Ondan hiç kimse iyi değil. Best abi o.
Abi adı üstünde.
Dünyanın en iyisi Best ya.
Evet, Ronaldinho.
Ondan %100 iyi.
Çalış. Ondan %100 iyi maalesef. Daha yetenekli değil de daha iyi.
Kesin ondan iyi oyuncu.
Devam. Di Stefano,
Ondan da iyidir.
Hadi yap ki nereden biliyorsun abi?
Zico'dan kesin iyi.
Zico bilmiyorum işte. Zidane, Puskás, Eusebio.
Zidane'dan da iyi. Puşkaş'tan da iyi. Eusebio'dan, Garrincha'dan da iyi.
Ya Puşkaş'la iyi nasıl
Devam.
Ronaldo'dan da iyi.
diyebiliyorsun Serdar?
Diyemezsin.
Nasıl
Diyemezsin.
Ya diyorum ben
diyeceksin? Ya diyemezsin
Bence diyemezsin.
Puşkaş güzel bir abimizdi.
abi. Ya diyemezsin
Çok çok
<laughs> Ya adam
yani bunu.
gülmezdi.
girmeyebilirdi ama yani bence Ronaldo daha iyi abi.
<laughs> Van Basten. Şu sayfanın hepsinden iyi olabilir.
Van Basten hastasıyım. Onun da çok hastasıyım.
Yani Roberto Baggio'nun da hastasıyım ben.
Van Basten'in çok hastasıyım.
Eric Cantona, Pilat.
Maldini'nin orada ne işi var ya?
Baktım şöyle bir alınan puanlara, kupalı ortalamalarına göre hep almışlar listelere.
Eric Cantona da tıraş burada bence.
Eric Cantona'yı sırf orada duygusallığından
Sırf bak.
Getirsene Ceyhun.
NTV'cilikte koymuşsun yani.
Hayır hayır, Eric Cantona.
Ya Eric Cantona sırf tıraş ya.
Bak bir kere herkes
Cantona kim abi?
Ya hadi ya.
böyle giyinmeye başladı bir dönem biliyorsun.
Ya Eric Cantona ile Ronaldo yani cümleye koyamazsın ya.
Bak böyle.
Tabii canım.
Bak Erbatur Cantona.
O da güzel bir abimizdi de
Severdik.
Erbatur senin bu duygu.
severdik. Baba 882 maçta 824 gole imza konmak ne demek ya?
Tam da sen 9
Asist ve gol dahil. Yani nasıl bir şey abi bu yani? 800 maç ne demek bir kere ya?
<laughs> bir insan 8 maç oynar mı ya?
Ya 800 maç ne demek abi?
Halı sahada oynayamazsın ya.
Ya hiç sakatlanmadın mı? Hiçbir şey olmuyor. Bunların hiç olmuyor değil mi? O ah falan olmuyor değil mi bunda hiç böyle? Ah baldırım çekti.
Tık yok değil mi? Ya bir sakatlandı bir ara ya.
Lifim attı.
Bir Mehmet Ekici gibi olmuyor yani.
Ronaldo gitsin Messi'nin orta sahada alıp herkese çalım atıp attığı gollerin birini atsın. Ondan sonra görelim.
Kaç tane attı
Ya
Kaç
biliyor musun?
o
Kaç tane uzun
tane çalım atıp attı abi?
50 bin tane attı canım.
menzilli koşular attı? Kaç tane ya? Fuleli koşular attı ya.
Arda Bey demiş ki iyi yayınlar, Alanya'dan yazıyorum. Dünya tarihinin en iyisi Neymar olacak. Paris Saint Germain'de Şampiyonlar Ligi kazanırsa iş çok değişecek ha.
Orada da hoca kovulur mu?
Neymar iyi oyuncu abi. Çok yetenekli adam.
İşte Neymar isterse kovulur.
Dortmund'un hocası gidiyor yarın.
Evet.
Bir zahmet gitsin ama olmadı o.
Boss'u gönderiyorlar.
Dortmund hocası olmadı.
İbrahimovic çok kızacak, listede yok demiş Kaan Bey. Alamıyoruz, İbrahimovic listeler dışı.
Kendisi. Bence Maradona çünkü Ronaldo'nun Dünya Kupası yok ama Avrupa Şampiyonası var.
Evet abi, Avrupa şampiyonu.
Ve kimle?
Nasıl Dünya Kupası alacak Ronaldo abi?
Ve kimle? Bir dakika. O Avrupa Şampiyonası'nı kimle aldı?
Portekiz'de mi alacak abi? Portekiz'de abi.
Hangi oyuncularla aldı? O yüzden Ronaldo Messi kıyası yaparken bile
Ama Ronaldo da çok, Maradona da çok şeylerle aldı. Hiç öyle çok iyi futbolcusu yoktu yani.
hayır.
Sağdan say Sensini, soldan say Olarticoche ya. <laughs> Başka yok yani. İyi bir Burruchaga vardı, biraz da Valdano vardı.
Vallahi.
Napoli'yi tek başına şampiyon yaptı, onu konuşun önce demiş. Doğru söylüyor.
Kesin %100 tek başına.
Tabii tek başına.
Üstelik o zaman İtalya Ligi şimdinin Premier Ligi'ydi.
Avrupa şampiyonu yaptı ya.
Milanlar, Platini'li Juventus'lar, Van Basten'li Rijkaard'lı şeyler.
O zaman daha Van Basten'a gelmemişlerdi daha.
Milanlar.
Vardı.
87 idi oğlum.
98.
Hollandalar.
Tamam.
89 zirve yaptı. 87'de
Yani zirve ama vardı, Van Basten'ler vardı yani. Milanlar falan iyiydi. Inter'in acayip iyi zamanlarıydı o zaman.
Ahmet Naim Sürücü çok kızmış. Messi tüm takımı oynatıyor. Pasları oyunu sağ kanattan kuruyor. Arka direkte gol atmakla rekor kırmıyor demiş.
Tamam abi, sen Messi'ci ol, biz ne yapalım ya?
Tabii.
Ben Ronaldo'cuyum abi.
ben de diyorum ki Messi'yi konuşurken Xavi ile Iniesta'yı denklemden çıkartabiliyorsanız ve hala Messi Ronaldo'dan iyi diyorsanız amenna.
Messi bir gitsin İngiltere Ligi'ne. 28 tane atsın, öpüp yani büyüksün baba diyeceğim.
Öyle yalandan Getafe'ye falan oynamasın diyorsun. Eibar'a meybar'a.
Baba bir gitsin ya, bir göreyim ya. Öbürünü gördüm ben abi.
Allah aşkına burada lütfen kıyaslamayın ya. La Liga ile Premier Ligi.
Ben öbürünü gördüm abi. Öbürü 31 tane attı abi. 31 tane. İngiltere Premier
Premier Lig. Dünyanın en güçlü liginde, en zor liginde.
Ligi'nde 31 tane golü kim atabiliyor bir de? Bir de işte bizim Robin van Persie. <laughs> 2 sene üst üste gol kral oldu biliyorsun.